Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Freddy Pizzacısı'nda beş gece oynuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Freddy Pizzacısı'nda beş geceye. Hazırsanız. Yani saat beşe kadar beş saat dayanmamız lazım arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu an başladı oyun. Ha, bu şeyleri açacaklar şimdi ne tabi büyük ihtimalle. Let's go left. No. Evet arkadaşlar, şu an bok yedik büyük ihtimalle. Bu oyunu oynadıktan sonra şey olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu oyunda öleceğiz yani, denemiş olacağız yani. İsterseniz izleyebilirsiniz videomu. Denemiş oluyoruz yani bugün. Evet arkadaşlar, şu an bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu an birkaç ses gelmeye başlayacak biraz sonra. Şu kayboluyor. İlk önce şu kayboluyor. Benim oynadığım oyunda ilk önce şu kaybolmuştu. Buralar zaten, bir de şurası karanlık yani. Hep karanlık burası. Buradan bir şey çıkabilir. Kısa bunlar. Bunları açıp kapatın yani arkadaşlar. Sıkıntı olabilir. Ki açıp kapatmanız daha doğru yani açıkçası. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Okey. Okey, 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 okey. Bazen yerinden de oynuyorlar bunlar ya. Yerinden oynuyorlar yani. Aynen, şu an yok yani. Bu terse gitmesi lazım. Şeyini sevdim bu oyunu gece oynamayın arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Tek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer üst kattaysanız ve bu gece bunu tek oynuyorsanız ve üst katta kimse yoksa bok yediniz demektir. Ki altınıza sıçarsınız eminim. Ben gündüz oynuyorum da bu oyunu. Ama yine tekim. <clears throat> Ve üst kattayım.
Aman dedim. Altta, yani altına sıçılmalık bir oyun. Bu, bu oyun oynadıktan Aman kodum bozuldu. Sen ciddi misin? Abi bozuldu. Bak tekrar açıp kapattım, oynamamışlar yerinden. Şu oynuyor, şu oynuyor, oynuyor, oynuyor. Evet, birkaç dakika dayanalım. Sadece birkaç dakika dayanmamız lazım, o kadar arkadaşlar. Bu oyunu bitireceğim. Bak bu sağdaki oynayacak biraz sonra. Şu şu oynuyor genellikle de. <clears throat> Hastayım bu arada arkadaşlar, geçmiş olsun alırım yani. Bir geçmiş olmuşsunuz yani. Kapat. Yani hiçbir zaman çıkmayacak bence bunlar. Baksana. Oyunu aldılar yerinden bile bunlar. Bu cam kapalı zaten. Sevim ya, götünüzü seveyim. Ne yapacaksınız amına koyayım? <coughs> Yani şu an sesim kötü geliyor olabilir. Öksürüyorum yani. Kapandı, kapanacak bu şey. Evet. Biraz sonra şeyler kapanıyor. Bunlar da oynamaya başlar büyük ihtimalle, hareket etmeye. <coughs> Evet, şimdi yapmanız gereken böyle beklemek. Ki bu süre alacak baya. Eninde sonunda bunlar gelecek büyük ihtimalle. Böyle kalırsanız eğer. Eğer arkanın tam ortaya bakmaya çalışın. Tam ortaya. Maske falan veriyor mu bu? Maske veriyorsa bok yedik. Bak geliyor geliyor geliyor. Sağ bu taraf, sağ bu tarafa bakın. Bu tarafa bakın. Evet geldi. Geliyor. Ve geldi arkadaşlar. Şu an geliyor arkadaşlar. Ananı sik- Evet arkadaşlar, şu an oyunu bitirmiş olduk. Sizlerle de bugün F NAF oynadık. Freddy Pizzacı'da bir gece oynadık. İnşallah seversiniz arkadaşlar. Severseniz sevinirim arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Bye arkadaşlar.